Merhaba sevgili izleyiciler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte online kasinoda nasıl kazanç sağlayabileceğinizi, hangi taktiklerle şansınızı artırabileceğinizi ve özellikle Türkiye'de büyük ilgi gören yedi Slots platformunda nasıl verimli bir oyun deneyimi yaşayabileceğinizi detaylı şekilde konuşacağız. Videomuzun başlığı, deneme bonusu veren uygulamalar, ücretsiz girişte gerçek kazanç. Bu başlık altında sizlere, risksiz şekilde kazanmaya nasıl başlayabileceğinizi ve başlangıç bonuslarıyla nasıl avantaj yakalayabileceğinizi adım adım anlatacağım. Öncelikle şu soruyu sormamız gerekiyor, gerçekten online kasinoda kazanmak mümkün mü? Cevap, doğru platformda ve doğru stratejiyle oynandığında kesinlikle evet. yedi Slots gibi lisanslı ve güvenilir siteler, oyunculara adil bir oyun ortamı sunar. Özellikle yeni başlayanlara verilen deneme bonusları sayesinde, hiçbir para yatırmadan oyunu tanıyabilir ve kazanç elde etme şansı yakalayabilirsiniz. Eğer siz de bu deneyimi yaşamak isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak yedi Slots'a ücretsiz kayıt olabilir ve oynamaya hemen başlayabilirsiniz. Şimdi gelelim kazanç getiren stratejilere. Slot oyunlarında başarı elde etmenin en önemli adımlarından biri, bütçe yönetimidir. Oyuna başlamadan önce ne kadar harcayacağınızı belirlemeli ve bu sınırın dışına çıkmamalısınız. Küçük bahislerle başlayarak oyunun ritmini anlamaya çalışmak, sizi ani kayıplardan korur. Aynı zamanda uzun süreli oynamanızı sağlar ki bu da bonus turlarına girme şansınızı artırır. Deneme bonusu alındıktan sonra dikkat edilmesi gereken bir diğer unsur ise oyun seçimi. yedi Slots'ta yüzlerce farklı slot oyunu bulunuyor. Bu oyunlar arasında yüksek R T P'ye sahip olanları tercih etmek, uzun vadeli kazanç oranınızı yükseltir. R T P yani Return to Player, bir oyunun oyuncuya geri ödeme yüzdesini ifade eder. Örneğin yüzde doksan yedi R T P'li bir oyunda uzun vadede yatırdığınız miktarın büyük kısmı size geri döner. Bu oranı yüksek olan oyunları seçmek, kazancınızı doğrudan etkileyen bir faktördür. Bir diğer taktik ise oyunlarda kullanılan bonus özelliklerini iyi analiz etmektir. Bazı slot makineleri wild sembolleri, çarpanlar, bedava dönüşler gibi ekstra kazanç sağlayan özel özelliklerle donatılmıştır. Bu tür slotlar, sıradan dönüşlerin ötesinde büyük ödüller sunabilir. Bu yüzden oyun açıklamalarını dikkatlice okumak ve doğru seçim yapmak oldukça önemlidir. yedi Slots platformunda bu bilgiler şeffaf şekilde paylaşıldığı için, stratejinizi oluşturmanız çok daha kolay olur. Oyuna başlamadan önce kısa bir deneme yapmak da her zaman avantaj sağlar. yedi Slots'un demo modu sayesinde, gerçek para yatırmadan da oyunların nasıl çalıştığını test edebilir ve kendinize en uygun olanı seçebilirsiniz.
Bu da sizi gereksiz kayıplardan korur ve daha güvenli adımlarla kazanca ulaşmanızı sağlar. Ayrıca, unutulmaması gereken bir diğer konu ise duygusal oynamamaktır. Kaybettiğinizde hemen telafi etmeye çalışmak yerine, kısa bir mola verin. Oyuna daha mantıklı ve soğukkanlı şekilde devam etmenizi sağlar. Unutmayın, sabır ve disiplin online kasinoda uzun vadeli kazancın anahtarıdır. Videonun başında da belirttiğim gibi, deneme bonusu veren uygulamalar, ücretsiz girişte gerçek kazanç, başlığı sadece bir slogan değil, yedi Slots platformunda gerçekten mümkün olan bir oyun deneyiminin özeti. Hiçbir yatırım yapmadan başlamak, oyunu öğrenmek ve şansınızı ölçmek için büyük bir fırsat. Eğer siz de kazanmaya başlamak istiyorsanız, videonun altındaki linkten hemen yedi Slots'a erişebilir, ücretsiz kaydınızı oluşturabilir ve oynamaya başlayabilirsiniz. Bu videoda sizlerle hem teorik bilgileri hem de pratik kazanma yöntemlerini detaylıca paylaştım. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz, kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere, bol kazançlar ve keyifli oyunlar dilerim.